Bayram Şen, aktif spor yapan biriyim, enerji ihtiyacım var. Sürekli bunun için Makatri kullandım. 2 ay kadar çok ciddi anlamda gözle görülür derecede fark ettim. Enerjim eskisine nazaran daha yüksek. Spor yaparken daha fazla ağırlık çalışıyorum. Makatri sporcular için çok çok güzel enerji veriyor. Makatri öyle basit bir şey değil tabii ki. Makatri sadece makadan oluşmuyor. Biz ne yapıyoruz? Her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz hamdolsun. Makatri herhangi bir <clears throat> Amerikalı'nın, Avrupalı'nın üretemez. Neden? Adam parasına bakar. Biz etkisine bakıyoruz. Makatri, maka ekstraktı. Maka Peru'da yetişen bir pancar ekstraktı. 2. C vitamini, ama herhangi bir C vitamini, sıradan C vitamini değil. Kalsiyum L-askorbik asit. Normal C vitamininden 30 kat daha güçlü bir C vitamini. L-argin damarları açar, plakları çözer, yağları eritir. Çam kabuğu ekstraktı kan dolaşımını düzenler, kan pıhtılaşmasını önler. Doğal kan sulandırıcı. Moringa 1 gramı 5 kilo zepse ve meyveye bedel, 19 çeşit amino asit içerir. Vitaminler, mineraller, enzimler sonsuz. Çoban çökerten ekstraktı halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik için enerji verir. Ginseng ekstraktı halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için. Kafein, L-karnitin, L-taurin, B12 vitamini, çinko, bor, silisyum, magnezyum, metil sulfonul metan. Yani bizim üretmiş olduğumuz makatrinin benzerini herhangi bir firma üretmiş mi dünyada? Bir bakalım ya, bir bakalım. Merak ettim ben de bakalım. Amazon neredeydi? Amazon. Maka. Avrupa, biz üretiyoruz da Avrupalılar, Amerikalılar ne yapıyor? Maka kapsüles, maka kapsülü. Evet. Biz bu kadar ekstra koyuyoruz da Amerikalı ne yapıyor?
Köyde bazen yaşlı kadınlar şey yapardı, beddua ederdi. <laughs> Aman şöyle olsun böyle olsun diye. Şimdi onlar bunu görseler ne derler biliyor musun? Bir ton küfür ederler, hakaret ederler. İçerisine sadece maka ekstraktı koy. Maka, Allah Allah. Allah Allah. Ekstraktı koymamış, tozu koymuş. Tövbe tövbe. La ilahe illallah. Amma üçkağıtçı bu Amerikalılara. Ekstraktıyla bu firma ne yapmış bir de ona bakalım. La ilahe illallah. Tozu koymuş, diyor ki bu tozu bitkini koymuş oldu, kapsüle koymuş. Bu toz şu kadar ekstrakta eşdeğerdir. Ya bu 3 gram 3 nokta yani 3200 miligram koyduk diyor. Nasıl koyuyor? Nasıl koyuyor? 3200 gram bir kapsüle sığmaz, iki kapsüle sığmaz, 3 kapsüle sığmaz. Peki nasıl koyuyorsun? Onun da açıklamasını şöyle gizlice yapmış. Diyor ki 1200 kapsülde toplam 3200 miligram. Yahu milleti bu kadar enayi yerine koyuyor ya. La ilahe illallah Muhammed. Cahil vatandaş diyecek ki o içinde çok varmış, alayım hemen kullanayım. <laughs> 3200 miligram kapsüle sığmaz ki, 1000 miligram sığar en fazla. Ama ne diyor? Parantez içinde 1200 kapsülde. Ha, 1200 kapsülde. Tövbe estağfurullah, tövbe. Kapsül başına ne kadar tutuyor? 2,5, 2, 25 gram falan düşüyor. 25 miligram. Ay vicdansızlar. Neyse ya, önemli değil. Ne yapalım, biz işimize bakalım. Evet. <clears throat> Bizim ürünü kullanan vatandaş 2 aydır kullanıyorum. Enerji doluyum. Daha yüksek, daha tempolu çalışıyorum. Daha çok ağırlık kaldırabiliyorum. Enerjim tükenmiyor, hamdolsun demiş. Maşallah.